Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün ESO gibi bir video çekiyoruz. Arkadaşlar, burada yeni etkinlikler var. Ben yeni başladığım için birazcık karakterlerim az olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar, yanımda hiç kimse yok. Tek benim. Adım Yıldız Kayması. Bakın bu var. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Bu arkadaşlar yoruma yazsınlar. Yoruma yazın arkadaşlar. Yıldız kaybı hangi renk yapayım arkadaşlar, yoruma yazın. Ben kırmızı yaptım. Şimdi arkadaşlar şimdi geçelim. Evet, açıldı. Elmasları bak, şu El Primo'yu alabiliriz. Çok az. Öldüm. Arkadaşlar böyle böyle videolar istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün iyi bir şey olacak. İyi bir video olacak arkadaşlar. Şu El Primo'yu alalım. Hemen. Bak yine El Primo'yu alalım. Bakın. <coughs> Arkadaşlar çok güzel değil mi? Buradan kaç tur yapalım? Bence iki tur falan yapalım arkadaşlar. Biraz şey olsun diye. Yok öyle artık ha. Adam değilsin ama adamsın gibi. Şimdi El Primo geliyor burada. Bunu şöyle yap. Yo, El Primo bana sinirlendi. Bana hiç kimse karşılığını veremez abi. Çıkış yap.
Şimdi bakalım. Hiçbir çıkmayacağını anladım. Arkadaşlar böyle ilerideki seviyelere de gelirim inşallah. Arkadaşlar bir de Kurban Bayramımız mübarek olsun. Bugün kurban 3. günü. Arkadaşlar dün de video atmıştım. Dün tas oynama videosu atmıştım arkadaşlar. Arkadaşımla beraber oynamıştık. Arkadaşım yenmişti. Yani buna yeme yok da. Bende 5 tane tası kalmıştı. Ona 9. <coughs> O yüzden çok kötü oynadığı için yani iyi de oynuyorum ben. Bunu da alalım. Hani atması bile değişik arkadaşlar. Şimdi şunu da vuralım. Poco'yu öldürelim, öldürelim, öldürelim. Şimdi arkadaşlar beni dur şu Poco'yu al, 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 al. Ay sen hiçbir şey yapmasın daha iyi ya. Adam ya. Lan bütün şeyler gitti. Ya. Her şeyler gitti. Heh. Kim öldürdüyse adama. Hadi. Hadi. Şimdi şöyle vuralım. Vuralım, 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 vuralım. Vuralım. İnşallah biz kazandık. Tamam. Abi kazandık. Benim yıldız elması. Çıkış yap. Arkadaşlar bir daha böyle videolar istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. İnşallah görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay.